Zor yolun başlangıcında Almanya'da Paderborn'da Benteler Stadında ilk düdüğü çalıyor Stegemann ve mücadele başlıyor. Umut karşısında Jardan. Derin top. Yusuf'un kontrolü. Nefis pas. Burak ve kalecinin müdahalesi. Selatniç kurtarıyor. Yusuf Yazıcı aldı at dedi Burak Yılmaz'a. Yusuf tekrar ceza alanına doğru Burak. Savunmanın gerisinde offside. Offside'den doğan endirekt serbest vuruşu Moldova kullanacak. Bütün hatlarımızla geliyoruz. Ozan, Burak nefis bir top attı. Tekrar Burak derin oynadı. Yusuf hareketli çıkıyor ve topu alıyor Selatniç. Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, Kenan Karaman. yirmi sekizinci dakika Hakan, bir kafa dışarı gitti top. Merih Demiral sağ kanada pas. Spataru bir kafa, büyük müdahale Uğurcan'dan. Yusuf Yazıcı serbest vuruşu kullandı, bir vuruş. Top az farkla dışarı gidiyor. Zeki. Faul yapmıyoruz o noktada. Bir vuruş, son anda müdahale. Mükemmel bir müdahale yine Uğurcan'dan. Yusuf Yazıcı tek top. Okay. Şimdi ceza alanında Burak ve top ağlara gidiyor. Burak Yılmaz ilk bulduğu fırsatı değerlendiriyor Burak. Ve altmış yedinci milli maçında yirmi dokuzuncu golüne imza atıyor. Burak Yılmaz son derece soğukkanlı vuruş. altmışıncı dakika Hakan. Köşe vuruşunu kullandı. Yusuf Yazıcı. Yusuf ceza alanında. Yusuf vurdu ve top ağlarda. Kenan Karaman dokunuyor topa. Ama bayrak havada. Bayrak havada Kenan Karaman. Yine uzun topla çıkıyoruz. Gelişen hatamız Cengiz. Cengiz ve top ağlarda. Cengiz Ünder atıyor. yetmiş yedinci dakika. Durum iki sıfır oldu. Müthiş çıktı ileriye. Enfes çekti topu geriye. Nefis vurdu köşeye. Bir Cengiz Ünder klasiği. Cengiz. yetmiş yedinci dakika. iki sıfır oldu. Bakın. Orta şansı. Kaan Ayhan. Tekrar Kaan gitti, topu aldı. Kaan ceza alanında. Devam diyor karşılaşmanın hakemi. Kenan ceza alanında yerde. Oyun devam ediyor. Ve doksan dakikayı bitiriyor Alman hakem Sascha Stegemann. Burak Yılmaz ve Cengiz Ünder'in golleriyle iki sıfır kazanıyoruz.
Değerli futbol severler, desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Bir başka milli maç organizasyonunda yeniden buluşmak üzere iyi geceler diliyoruz.